Bunların yüzü suyu hürmetine 7 Haziran seçimlerini inşallah Türkiye'miz için hayırlı yapsın. İslam alemi için hayırlı yapsın. Şu anda 7 Haziran'da seçime gidiyoruz. Erbakan hocamızın meşhur sözü vardır. Her seçim mühimdir ama önümüzdeki seçim daha mühimdir. Hocamız bu tespiti yaparken karşımızdaki Siyonizmin ülkemiz üzerindeki planlarını bildiği için yapardı. Değerli kardeşlerim, biz siyasi partiyiz ve seçimlere çalışıyoruz. Türkiye'de bizim gibi 60 tane siyasi parti var. Bunlardan 4'ü, 5'i, 6'sı birbiriyle yarışacak. Diğerlerini heyecan itibariyle bir kenarda bırakırsak 5-6 parti iddialı, iktidarı bana verin diyor. Türkiye'de size bir yönetim sergileyeyim. Beğenirseniz, beğenmezseniz. Fakat Erbakan hocamız Refah Partisi'ni, o zaman Milli Selamet Partisi'ni kurduğunda Türkiye'nin düşmanlarını çok iyi bildiği için, düşmanların Türkiye üzerinde emelinin olduğunu bildiği için, İslam aleminin üzerinde, İslam alemini yok etmek istediği için Siyonizmin, bunu bilerek, inanarak siyasi çalışmalarına başladı. Bizim o gündür bugündür Saadet Partisi olarak siyasetimiz Siyonizmin ülkemizdeki planlarını bertaraf etmek üzerine kurulmuştur.